Selamlar Hobi Kafası kanalı izleyicileri, hepiniz hoş geldiniz dostlar. Bugünkü hobimiz buradaki küçük oyuncaklardan ve figürlerden de anlaşılacağı gibi bugünkü hobimiz figür. Ama ilk figürümüz hangisi? Bakıyoruz. Geleceğe Dönüş 2, Back to the Future filminden acaba hangisi? Şöyle bir çevirelim. Marty McFly. Evet sevgili dostlar. Bugünkü figürümüz Marty McFly. En sevdiğimiz karakterlerden Michael J. Fox'un oynadığı. Ama aşağıda şöyle bakalım. 1985 versiyonu var. Bu gitarlı versiyonuydu. Bu uzaylı taklidi yaptığı zaman, uzaylı kostümü giydiği zaman, bu şimdi elimizde olan Doktor Emmett Brown ve Biff'in, genç Biff'in koleksiyon yapılabilir figürleri var burada. Şu kutusu güzel. Şöyle hemen bir açalım. Orada belediye binasının önünde Hill Valley. Bunu bu şekilde de sergilemek mümkün olabilir. Şöyle hemen. Şimdi bunun içini göstereyim hemen size. Şuraya koyalım artık. Gizemi yarattık zaten, ondan sonrası. Figürümüz burada dostlar. Şimdi burada dursun, figürü size göstereceğim. Daha detaylı. İçinden çıkanlara bakmamız şimdilik. Şimdi onu ayağa oturtmaktansa zaman makinesinin üzerine oturtalım kalsın. Paket içinden çıkanlarda bir tane daha surat ifadesi var burada. Şöyle yapalım. Burada bir Pepsi istediği zamanki şey var. Bir tane daha farklı bir el var. Bu da hoverboard'un altına takmak için. Şuradaki aparatı takmak için. Bu standlı olanı, o normal şeye takmak için, ayağına takmak için olanı. Hemen kolayı da göstereyim. Hoverboard'umuza da bir bakalım yakından. Uçan kaykay. Böyle küçük bir stand yapmışlar. Keyifli olmuş. Üzerine ayaklarının altında delikler var. İsterseniz şey yapabiliyorsunuz. Burada bir küçük aparat daha var.
Hemen figürümüze şöyle bir yakından bakalım. Eklemler oynayabiliyor. El oynayabiliyor. Kollar oynayabiliyor. Yukarı aşağı. Bu malzeme kalitesi güzel. Yani normal oyuncak gibi değil. Gerçekten mesela şu ceketten anlayabilirsiniz. Şu şapkadan, kafada. Kafa biraz tabii buraya göre biraz daha sert bir plastikten. Ama bu dokusu sanki gerçekten bir ceketmiş gibi bir hissiyatı var. Pantolon keza öyle. Şu kalça kısmı onlara göre biraz daha sert. Ayaklar oynayabiliyor. Şu bilekler oynayabiliyor. Selam Marty. Bu kolayı tutmak için sanırım bu diğer el gerekiyor. Bu şu anda buna pek şey olmuyor. <laughs> Gördüğünüz gibi düşüyor. Geleceğe dönüşten Marty McFly ile sizleri buluşturduğum sevgili dostlar, bugünkü hobimiz de figürdü. Umarım beğenmişsinizdir. Hobili günler diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Eğer diğer figürleri de görmek istiyorsanız takipte kalın. Beğeni atın ve fikirlerinizi, düşüncelerinizi benimle paylaşın dostlar. Daha yeni başladık. Bir sürü alanımız var. İlgi duyduğumuz alanlar ve yapmaya çalıştığım şeyleri amatörce paylaştığım bu kanalımda birlikte olalım. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.